Merhaba sevgili çocuklar. Ben Altan Erkekli Günışığı Kitaplığı'nın YouTube kanalında yeniden sizlerle birlikte olmanın heyecanını yaşıyorum. Bugün sizlere ilk olarak Necati Güngör'ün Babam Şimdi Çok Uzaklarda adlı öyküsünden bir bölüm aktaracağım. Necati Güngör diyor ki, iyi baba olmayı başarmış bütün babalara bu kitabı ithaf ediyor. Babalar Günü de önümüzdeki günlerde siz de babanızı düşünerek, ileride iyi bir baba olabilmeyi hayal ederek bu öykünün içine girebilirsiniz. Hep beraber başlayalım. Sonbaharın iyice soğuk bir günüydü. Gökyüzünü kara bulutlar örtmüştü. Yağmurun eli kulağındaydı. Hayadı hayacak. Henüz akşam saati değildi ama gökyüzü karardığı için dünyanın üstüne akşam karanlığı çökmüş gibiydi. Gri bulutlar yalnızca yeri göğü karartmıyor, insanın içini de karartıyor, sıkıntı veriyordu. Köye döneceğiniz otobüsün gelmesine en az bir saat daha vardı. Kendinizi garaja zor atmış, otobüsünüz gelinceye dek burada beklemek üzere köftecinin çardağı altındaki masalardan birine oturmuştunuz. Köftecinin çardağı altında oturunca nedense birdenbire acıktığını duyumsadın, eşinin yüzüne baktın. Sen de acıktın mı? Hazır beklerken yemek yesek mi şurada? Karın başını salladı. Acıktım evet dedi. Köfte kokusu da kışkırtıyor sanki. O sırada garson sizi işitmiş gibi yanınızda belirmişti hemen. Bize iki köfte, yanında da ayran dedin. Baş üstüne diyen garson masanızdan uzaklaştı. İstediklerinizi ocağın başında ateşi yelleyen ustaya aktardı. Köftelerinizi beklemeye koyuldunuz. 2 yıldan beri bu kentte bulunuyordun karınla. Kente otobüsle 45 dakika uzaklıktaki bir ilçede öğretmenlik ediyordunuz. Hafta sonları bugün olduğu gibi kente iniyor, gerekli alışverişinizi yapıyor, sinemaya gidiyor, kitapçı dükkanlarını geziyor, sonra bir pastanede oturup aldığınız kitapları karıştırıyordunuz. Akşam otobüsüyle de geri dönüyordunuz. Çalıştığınız kasabanın insanları sizi benimsemiş, siz de onlara alışmıştınız. Öğretmenlik mesleğini ve insanları sevdiğiniz için zaman zaman karşılaştığınız güçlükleri, yadırgadığınız durumları aşmakta zorlanmıyordunuz. Eşinle eğitim fakültesinden beri arkadaştınız. Aranızdaki arkadaşlık evde olduğu gibi meslek yaşamınızda da birlikteliğinizi güçlendiriyordu. Birbirinizi tamamlıyordunuz. Garson önce masanıza su, ekmek, sonra da köfte tabaklarınızı getirdi. Kömür ateşinde pişen köftenin dumanı üstündeydi. Köftelerin yanı sıra yine közde pişmiş koca bir biber ve dilimlenmiş domatesler vardı. Acıkmışlığın verdiği iştahla yemeye başladınız. Karın her zamanki gibi uyardı seni. Hayatım yavaş ye. Hep hak verirdin bu uyarıya ama boş mideyle başladığın her yemekte unuturdun.
Çok geçmedi aradan bir ses belirdi yanı başınızda. Boyacı, abi boyayayım mı? Başını kaldırıp baktın bu sesin sahibine, okuttuğun öğrencilerin yaşında bir çocuktu. Biraz elleri kirli, boynu zayıflıktan uzamış esmer bir çocuk. Omuzunda tuttuğu boya sandığını güçlükle taşıdığı o kadar belliydi ki. Oğlum yemek yiyoruz şurada dedin biraz sinirlice. Çocuk sabırlı ve ısrarcıydı. Abi yemeğini yerken boyarım. Senin sinirleneceğini, çocuğu kıracak bir söz edeceğini anlayan eşin başka bir öneride bulundu. İstersen bekle biraz, yemeğimizi yiyelim, vakit kalırsa boyatırız. Çocuk çaresiz, peki abla dedi. Aa, burada beklerim sizi. Sandığını alıp bir kıyıya çekildi boyacı. Yemeğini yerken göz ucuyla çocuğu inceliyordun. Uysallığı, boyun büküşü bir çaresizliği anlatıyordu. Israr edişi bundandı, anlamıştın. Başınla işaret ettin çocuğa. Gel. Boyacı çocuk heyecanla yanına geldi, dikeldi masanın öbür ucunda. Aç mısın oğlum? Sana köfte söyleyeyim mi? Çocuk duyduklarına inanmaz biçimde yüzüne baktı senin. Gözü tabağına kaydı bir an, yutkundu. Anladın, açtı. Sizi uzaktan izleyen garsona işaret ettin hemen. Garson ağırdan alarak geldi. Rahatsız mı ediyor sizi? Hayır, rahatsız ettiğim falan yok. Karın araya girdi. Çocuğa da bir porsiyon köfte dedi. Yanında da ayran lütfen. Çocuk, ekmek arası olsun dedi garsona. Abinin ayakkabısını boyadıktan sonra yerim ben. Garson anlayacağını anlamış, döndü gitti. Otur dedin çocuğa, sandalyeyi gösterdin. Çocuk oturup oturmamakta ikirciklendi. Belli ki rahatsız etmekten çekiniyordu. Otursana oğlum dedin yeniden. Çekinme. Yemeğimi bitirince ayakkabılarımı da boyarsın. Çocuk emir almış gibi hemen dönüp boya sandığını getirdi, masanın yanına bıraktı. İlk kez fark ediyordun. Boya sandığı çocuğun taşıma gücüne göre büyük sayılırdı. Laf olsun diye daha da çok onu rahatlatmak için sordun. Ne zamandan beri boyacılık yapıyorsun? Çocuk mahcup. Birkaç ay oldu. Daha önce ne iş yapıyordun? Öğrenciyim abi, okula gidiyorum. Hem boyacılık hem öğrencilik yapıyorsun yani. Çocuk zayıf esmer boynunu büktü, önüne baktı. Evet abi. Sustun. Karın da dikkatle konuşmanızı dinliyordu. Aklından bin türlü olasılık geçti, çocuğun babasıyla ilgili. Merak duygusuyla sormayı sürdürdün. Baban yok mu senin çocuğum? Var. Peki baban çalışmıyor mu? Para kazanmıyor mu? Babam hasta, evde yatıyor. Hasta olmadan önce boyacılık yapıyordu bu garajda. Havalar iyi giderse ayakkabı boyatan çok olur. Onun yerine ben çıkıyorum şimdi işe.
Üçünüzün çevrelediği masaya bir hüzün çökmüştü birdenbire. Bir şey söylemekten korkar gibi yalnızca yüzüne bakıyordun çocuğun. Elindeki çatalı tabağın kıyısına bırakıp arkana yaslandın. Karın ağzındaki lokmayı çiğnemeyi bıraktı, kaygılı bir yüzle düşünceye daldı. Çocuk anlattıklarıyla sizi sıkmış olabileceğini düşünerek utangaç utangaç durdu öyle. Bir ayağını çocuğa doğru uzattın. "Hadi boya," dedin. "Otobüsümüz gelince vakit kalmayabilir." Çocuk hevesle boya sandığına yanaştırdı, ayağını kaldırıp sandığın üstüne koydun. O alışkın ellerle önce pantolon paçasını katladı, sonra da ayakkabını fırçalayıp tozunu aldı. İşini iyi biliyordu. O sırada garson sarılıp paket yapılmış ekmek arası köftesini getirdi çocuğun. "İstersen önce köfteyi ye," dedin ona anlayışla.
Hayır.
Dedi çocuk.
Yemek kaçmıyor ya.
Karın
Ama köfteler soğur.
diye uyardı onu. Çocuk ayakkabını boyamayı sürdürürken yanıtladı.
Soğumaz abla.
Karına, "Önce iş," dedin gülümseyerek. "Ekmeğimi hak etmeliyim demek istiyor." Çocuk kavanozdan aldığı boyayı süngere sürüyor, süngerin emdiği boyayı ayakkabıya yediriyordu. Küçük kapkara elleri alışkın alışkın çalışıyordu. Başını kaldırıp gökyüzündeki bulutları inceledin. Deminden beri ayrımına varmadığın bir rüzgar çıkmış, sanki gri bulutları süpürüp gökyüzünün mavisini ortaya çıkarıyordu.
Yağmur yağmayacak sanırım.
Dedi karın. Sesinde belli belirsiz bir sevinme vardı. "Yağacaktı ama şimdi yağmayacak," dedi karın.
Neden caydı sence? Yağmur yağarsa ayakkabılarının boyası gider, sen üzülürsün o zaman. Boşuna boyattım dersin.
Karının açıklaması hoşuna gitmişti, gülümsedin. Çocuk ayakkabını cilalamaya başlamıştı. Cüzdanını çıkardın, bir onluk aldın içinden. Çocuğun sandığının üstüne bıraktın. "Al, bu da senin boya paran." Çocuk parayı aldı sandığın üstünden, sana geri uzattı.
Olmaz.
Dedi. "Neden olmazmış?"
Hem köfte ekmek hem para olmaz.
Sen şimdi ikisini birbirine karıştırma. Diyelim bize konuk geldin. Seni aç mı göndereceğiz? Öyle düşün. Çocuk cilayı bitirmiş, ayakkabılarının sırasıyla fırçalamaya başlamıştı. Bir yandan da sana yanıt veriyordu.
Haksızlık ama.
Karın tatlı sert biçimde araya girdi.
Çocuğum, kendi gönlümüzden koparak verdiğimiz için haksızlık söz konusu olmaz. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? İkimiz de öğretmeniz, öğretmenlerin sözü dinlenir. Al diyorsak al.
Ayakkabıların boyasını bitiren çocuk başını kaldırdı, minnet ve hayranlık duyguları gözlerinden okunuyordu.
Ben de öğretmen olmak istiyorum,
dedi uysal uysal. Tabii ki olmalısın, dedin heyecanla. Sen dürüst çocuksun, okuttuğun çocuklara örnek bir insan olursun. Sen bunu söylerken bir otobüs hızla garaja girdi, kıvrak bir manevrayla yönünü çevirdi. Beklediğiniz otobüstü bu gelen, kapılar açıldı, içinden birer ikişer insanlar, yolcular çıkmaya başladı. İşte dedin, otobüsümüz de geldi. Garson ayağa kalktığınızı görünce hemen yaklaştı, köftelerin parasını ödediniz. Çocuk sandığının başında bir elinde köfte paketi, öteki elinde onluk, sizi uğurlar gibi bakıyordu arkanızdan. Eve gittiğinde babasına sizi anlatmayı kuruyordu kafasında. Evet sevgili çocuklar, bakalım bu çocuk eve gidince babasına neler anlatacak yahut da öyküde neler olacak. Eğer çok merak ediyorsanız Necati Güngör'ün Babam Şimdi Çok Uzaklarda adlı öyküsünü hemen büyüklerinize aldırın, okumaya başlayın, babalarınızı sevin, onları kucaklayın, her zaman iyi bir baba olmayı hedefleyin. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.